Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan işte yeni görüntüler geldi, anında sizler için paylaşıyorum. İşte yeni görüntüler Yalı Çapkını'nı sevenleri için arkadaşlar muhteşem bir yeni görüntüler fragman yayınlandı. Fragmanda gördüğünüz gibi zaten sizlere de söylemiştim. Seyran'la Akın evlenecek. Seyran Ökkeş'in teklifini kabul ediyor. Orhan'ın dışarıya çıkması için arkadaşlar, tabii ki de Ferit'in bundan haberi olmayacak henüz arkadaşlar. İşte kız isteme merasimini görüyorsunuz. Seyran çok üzgün durumda. Hala da Ferit'i seviyor arkadaşlar. Orhan da hapishaneden böyle çıkıyor arkadaşlar. Fragmanı beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik bu kadar.